ECUHARD Esenyurt'tan herkese selamlar arkadaşlar. E36 M52 tek vanos aracımıza stabil ECU harici beyin yapıyoruz biliyorsunuz. Beyin soketlerini çiçek gibi, inci gibi dizdik arkadaşlar. Beynimiz burada, stabil ECU. R8 bobinlerimiz, orijinal bagetleri kullandık. Bu detaylar da önemli arkadaşlar. Orijinal etiketleri de yine aynı şekilde üzerine koyuyoruz bu şekilde arkadaşlar. Görselimiz. Tesisatımızı burada güzel çiçek gibi her şeyin lehimli makaronlu şekilde yaptık. Alt tesisatımız da 10 numara arkadaşlar. Şu şekilde bütün soketlerimiz değişti. Makaronlu, çoraplı, kauçuklu, korumalı arkadaşlar. 2,5 emme koyduk biz bu aracımıza. 2,5 da kelebek koyacağız. Yarın kelebeğimiz gelecek. Pembe enjektörler koyacağız arkadaşlar. Bu enjektörler farklı farklı renklerde. 0, 2.8 enjektörlerimiz geliyor. Bugün beni hasta eden marş kablosunu <laughs> buradan söküp attım arkadaşlar. Şimdi oralar toparlanacak. Yine AFR saati bağlayacağımız için kablosu burada. Egzozu AFR saat takmak için yeri yok. Ona yer yapılacak. Birinci sınıf işçilikti arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. Güzel şekilde aracımızı bir dahaki videomuzda çalıştırmakta olacağız. Bakalım neler olacak. Sesini duyacağız. İzlemede kalın.